Şimdi Ö S Y M'nin olmazsa olmaz çiz çöz sorularındayız. Kitabımızda bunlara her konu sonunda yer verdik. Çok önemsiyoruz. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Sınavda da zaten karşımıza muhakkak T Y T'de de A Y T'de de çıkabiliyor. Şimdi bakalım. Aşağıdaki adımlara göre bir çizim yapılacaktır diyor. Diyor ki A B D açısı seksen derece olacak şekilde A B C ve C B D komşu açılarını çiziniz. Şimdi ilk önce bir A B D açısı seksen derece olacak şekilde şöyle çizelim. Yaklaşık olarak çizdik tabi. A B D. Burası seksen derece olacakmış ve diyor ki A B C ile C B D de komşu olacak. Demek ki A B C açısı varmış şöyle. A B C bir de C B D gördüğünüz gibi komşu açılar. Daha sonra diyor ki C B E yüz derece olacak şekilde C B D'ye komşu D B E'yi çizin. O zaman bunu burada çizmek zorundayım. Çünkü C B D ile D B E bu şekilde komşu oldu. Şimdi biz biliyoruz ki şuradaki açı seksendi, şuradaki açı yüzdü. Bunlar verilmiş bize. O halde A B E açısı da yüz elli ise, yani tamamı yüz elli, bu kısım yüz ise o zaman şuraya elli derece kaldı. E bu elli ise tamamının seksen olması için şurası otuz. Dolayısıyla burası yetmiş derece olmalı. Soru bizden C B D yani otuz dereceyi istemiş. Cevabımız bol olacaktır. İkinci soruya bakalım. Ömer aşağıdaki adımlara göre bir çizim yapmak istiyormuş. Çizim hakkında bilgi vermiş. Diyor ki B açısı yüz on derece olacak şekilde bir A B C açısı çiz. Kabataslak olarak çizelim. A B C açısını çizdik. Açı yüz on dereceymiş. Şu an onu yazalım ya da. Diyor ki B A üzerinde bir D elemanı al. Şurada bir D alalım. B C üzerinde de bir K al diyor. O da burası olsun. Diyor ki aynı yönlü ve birbirine paralel D E ve K L ışınlarını çiz. Aynı yönlü ve birbirine paralel. Aynı zamanda A D E yüz otuz derece olacak. Yani o zaman şöyle bir şey çizilebilir mesela. A D E yüz otuz derece olacaksa şöyle bir şey çizilebilir. Buna paralel olacağı için bu da şöyle çizilebilir. K L ışınını çizdik. Ama illa böyle mi olmalıydı? Bu diğer tarafa da bakabilir. İlla yani bu D E değil de bu tarafa da bakabilirdi. Onu ayrı bir duruşta çizimde gösterelim. Burası yüz ondu. Yani D'yi çektim. Şöyle A D E. Şöyle de yüz otuz olabilir.
O zaman buradan çekebiliriz K'yi. Şunlar birbirine paralel. Yani iki durum söz konusu. İlla yukarıdaki gibi olacak değil. Şimdi yukarıdakine göre bir çözüm yapalım. Şunlara paralel bir tane daha doğru parçası çizdim. Şimdi burası yüz otuz ise yöndeş açıdan şurası da yüz otuz olması için yirmi kaldı. E bunlar birbirine paralelse yöndeş açıdan burası yirmi derece. Soru bizden ne istiyor? C K L'nin yani yirmiyi istiyor. Ya da C K L demişti. C K L şurayı bulmamız lazım. Şimdi burası elli derece. Dikkat ederseniz bakın burada ne var? M kuralı. E bu M kuralına göre buraya yüz on bakıyorsa burası elli ise burası altmış olmalı. Doğrusallıktan burası yüz yirmi olmalı. Yani ya yirmi ya yüz yirmiymiş. Toplamı neymiş? yüz kırk olarak bulunacakmış. Geçelim üçüncü sorumuza. Şimdi diyor ki birbirine paralel olacak şekilde ters yönlü A B ve C D ışınlarını çizin. Diyelim ki A B bu tarafa baksın. Burası B. Burası A. C D de böyle olsun. C D. <clears throat> B A C açısı kırk dereceymiş. O zaman bunu birleştirelim. Burası kırk derece. Bunlar birbirine paralel de unutmayalım. D C A'nın açı ortayı olan C E'yi çiz diyor. Şurası E. Burası açıortay. C D ile aynı yönde ve C D'ye paralel bir E F çiz diyor. Yani aynı yönde olduğu için bu tarafa bakmalı. Şurası paralelmiş. Yani şöyle gösterirsek daha doğru. Şimdi diyor ki C E F kaç derece? Şuradaki açıyı soruyor bize. E zaten şurada bakın Z kuralından tamamı kırk ise bu yirmiye yirmi ayrıldı. E buradaki U kuralından da aradığımız açı yüz altmış derece olarak bulunacak. Bir sonraki soruya bakalım. Şurayı ayıralım daha rahat çözüm yapabilmek adına. Nisan'ın evinden iş yerine kadar doğrusal bir asfalt yol vardır. Nisan evinden çıkıp iş yerine giderken bu asfalt yolu kullanmaya başlamış fakat bir yerde yolunu değiştirmiştir. Şimdi diyelim ki asfalt yol şöyle olsun. Nisan burada olsun. Şurası da iş yeri olsun mesela. Evinden çıkıp asfalt yol üzerinde iş yerine doğru bir süre ilerledikten sonra saat yönünde yetmiş derece dönmüş. Diyelim ki Nisan harekete başladı. Buraya geldi. Saat yönünde yetmiş derece döndü. Yani şöyle bir açı yapıp gittiğini varsayalım. yetmiş derece saat yönünde döndü. Artık Nisan'ın yönü bu taraf. Ona göre düşünelim. Nisan bu yönde gidiyordu. Saat yönünde yetmiş derece döndü. Artık bu tarafa doğru gidiyor. Burayı hallettik. Bir süre gitmiş. Nisan diyelim ki şuraya kadar gelmiş olsun. Daha sonra saat yönünün tersi yönde yüz yirmi derece dönmüş. Şimdi normalde bu şekilde devam edecekti. O zaman saat yönünün tersi bu tarafta yüz yirmi derece dönmüş. Şöyle dönmüş. Şurası yüz yirmi derece olacak şekilde dönmüş Nisan.
Ve asfalt yola tekrar gelmiş. Yani şuraya tekrar ulaşmış. Son olarak saat yönünde bir miktar dönerek asfalt yolu kullanıp iş yerine ulaşmış. Sonra normalde bu yönde gidecekti. Bu tarafa bir miktar daha dönmüş. Yani x kadar dönmüş ve iş yerine ulaşmış. Paralellikler söz konusu. Burada üçgende açıdan da çözebiliriz ama yine biz doğruda açıda ilerlediğimiz için oradan devam edelim. Hemen şuradan şöyle bir paralel çizelim mesela. Paralelimizi şöyle gösterebiliriz. Şimdi buranın altmış derece olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü doğrusallık vardı şurada. E, ardından şurada Z kuralımız var. Mesela burası yetmiş ise burası da yetmiş olmalı. Şimdi ne oldu? yetmiş artı altmış yüz otuz. Demek ki şuraya elli derece kalmalı. Yöndeş açıdan benim aradığım açı da elli derece olmalıdır. Yani cevabımız Bolu şıkkıdır.